Tabii orada
Ne oldu?
Bizim şu an ne oldu? Pardon, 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 pardon.
Son dakika. FULYA ÖZTÜRK'e neden saldırıldı? FULYA ÖZTÜRK Türkiye'ye döndü mü? FULYA ÖZTÜRK'e Lübnan'da yapılan saldırının nedeni ve Türkiye'ye dönüş durumu merak konusu oldu. Öztürk'ün saldırıya uğrama sebebi ve Türkiye'ye dönüp dönmediği araştırılıyor. Gazeteci Fulya Öztürk'e Lübnan'da gerçekleştirilen saldırı, kamuoyunda büyük merak uyandırdı. Özellikle saldırının nedeni ve Öztürk'ün Türkiye'ye dönüp dönmediği konuları araştırılmaya devam ediyor. Lübnan'da görev yaptığı sırada saldırıya uğrayan Fulya Öztürk'ün, bu olayın arkasındaki sebepler ve hangi grupların bu saldırıyı gerçekleştirdiği soruları gündemdeki yerini koruyor. Peki, FULYA ÖZTÜRK'e neden saldırıldı? FULYA ÖZTÜRK Türkiye'ye döndü mü? Detaylar haberimizde. FULYA ÖZTÜRK, Beyrut'un sokaklarında canlı yayın yaparken zor anlar yaşadı. Kameramanıyla birlikte yayın için hazırlık yaparken, bölgedeki bir kişi tarafından saldırıya uğradı. Görüntülerin alınmasını istemeyen bu şahıs, kamerayı düşürmeye çalışarak ekibe müdahalede bulundu. O anlarda soğukkanlılığını koruyan FULYA ÖZTÜRK, canlı yayında olduklarını belirterek kişiyi durdurmaya çalıştı ve olayın büyümesini engellemek için elinden geleni yaptı. İsrail ordusu, Suriye ile Lübnan arasında yer alan, Şam'ın güneyindeki Sideydit Yabus sınır kapısına yönelik bir hava saldırısı gerçekleştirdi. Yerel kaynaklardan edinilen bilgilere göre, İsrail'e ait savaş uçakları bu stratejik sınır kapısını hedef aldı. Saldırının ardından bölgede ölü ve yaralıların olduğu bildirilirken, olay yerine hızla ambulansların sevk edildiği öğrenildi. Lübnan'ın başkenti Beyrut'tan canlı yayın görevinde olan gazeteci FULYA ÖZTÜRK, saldırıya uğradı. Görüntü alınmasını engellemek isteyen bir kişi, kamerayı yere düşürmeye çalıştı. İsrail'in, Hizbullah lideri Hasan Nasrallah'ı hava saldırısında öldürmesinin sonrasında, dünyanın dikkati bir anda Lübnan'ın başkenti Beyrut'a çevrilmişti. İsrail Beyrut'ta saldırılarını artırarak devam ettirirken, dünyanın dört bir yanından gazeteciler de bölgeye seyahat etti. Beyrut'ta son gelişmeleri aktaran CNN Türk muhabiri FULYA ÖZTÜRK, canlı yayında zor dakikalar yaşadı. FULYA ÖZTÜRK, Beyrut sokaklarında yayın yaparken kameramanıyla birlikte saldırıya maruz kaldı. Görüntü alınmasını istemeyen bir kişi, kamerayı düşürmek istedi. Yayında olduklarını dile getiren ÖZTÜRK, engellemeye çalıştı. Lübnan'ın başkenti Beyrut'tan canlı yayın görevinde olan gazeteci FULYA ÖZTÜRK, saldırıya uğradı. Görüntü alınmasını engellemek isteyen bir kişi, kamerayı yere düşürmeye çalıştı. İsrail'in, Hizbullah lideri Hasan Nasrallah'ı hava saldırısında öldürmesinin sonrasında, dünyanın dikkati bir anda Lübnan'ın başkenti Beyrut'a çevrilmişti. İsrail Beyrut'ta saldırılarını artırarak devam ettirirken, dünyanın dört bir yanından gazeteciler de bölgeye seyahat etti. Lübnan'ın başkenti Beyrut'tan canlı yayın yapan gazeteci Fulya Öztürk, saldırıya uğradı. Öztürk ve ekibinin görüntü alınmasını engellemek isteyen bir kişi, kamerayı yere düşürmeye çalıştı. İsrail'in, Hizbullah lideri Hasan Nasrallah'ı hava saldırısında öldürmesinin ardından dünyanın dikkati bir anda Lübnan'ın başkenti Beyrut'a çevrildi. İsrail Beyrut'ta saldırılarını artırırken, dünyanın dört bir yanından gazeteciler de bölgeye gitti. O isimlerden biri de CNN Türk muhabiri Fulya Öztürk oldu. Öztürk, canlı yayında zor anlar yaşadı. Öztürk, Beyrut sokaklarında yayın yaparken kameramanıyla birlikte saldırıya uğradı. Görüntü alınmasını istemeyen bir kişi, kamerayı düşürmek istedi. Yayında olduklarını söyleyen Öztürk, engellemeye çalıştı. Öte yandan saldırının ardından tekrar yayına bağlanan Fulya Öztürk, durumlarının iyi olduğunu açıkladı.